Keyif Okulu seni bekliyor. Haydi koş geç kalma, herkes toplanıyor. Sen de alkışla, bir iki üç, bilgi en büyük güç. Keyif Okulu.
Merhaba arkadaşlar. Bu nesnenin ne olduğunu görüyor musun? Bu bir makas. Peki bu? Bir ayna. O nedir? Ojeler. Anlaşılan bugün kuaför salonunda olacağız. Bakalım bizi neler bekliyor. Hadi gidelim. İşte kuaför salonu. Bakalım ilk müşterimiz kim? Ve nesneleri nerede ve nasıl kullanacağız?
Merhaba.
Hoş geldin Marinette. Nasıl yardımcı olabilirim sana?
Şey, ben saçlarımın uçlarını aldırmak istiyorum.
Anladım. Saçlarını keseceğiz. İlk önce yıkamamız gerekiyor. Saç yıkama ünitesine oturur musun?
Tamam.
Hmm. Saçının örgüsünü açalım. Tamamdır. Şimdi kesime geçebiliriz. İşte makas. Uçlarından alacağımız için aynı seviyede olmalı. Evet Marinette, saçlarını kestik. Senin işlemin bitti.
Hmm, boyu ve seviyesi gayet iyi. Teşekkür ederim.
Güle güle kullan Marinette. Hoşça kal. Saç kırıklarını temizleyelim.
Merhaba, kolay gelsin.
Hoş geldin Barbie.
Ben makyaj yaptırmak istiyorum.
Tabii, şöyle makyaj masasına doğru oturabilirsin.
Tamam.
Önce cildini temizlememiz gerek. Hangi ton senin cildine uygun seçelim.
Bir bakalım. Hmm. Ah, sanırım şuradaki.
Bence de.
Şimdi allık. Tamamdır. Sırada gözler var. Son olarak ruj. Bu renk mi? Yoksa bu mu?
Hmm, son gösterdiğin lütfen.
Makyajın bitti Barbie. Şimdi aynada kendine bakabilirsin.
Hmm, çok güzel olmuş. Ellerine sağlık. Çok beğendim. Hoşça kal.
Güle güle.
Merhaba.
Aa, Prenses Diana, hoş geldin.
Ben tırnaklarıma oje sürdürmek için geldim.
Elbette. Hepsi burada. Seç bakalım.
Aa, bu renk istiyorum.
Hemen sürelim. Evet. İşte bitti.
<laughs> Çok beğendim. Ellerinize sağlık.
Güle güle kullan. <laughs> Keyif Okulu sona erdi. Hoşça kalın.